sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlara yönelik şiddet, kadın cinayetleri ve ceza politikalarını konuşmak üzere Türkiye'ye uzanıyoruz. Ceza Hukuku Profesörü Sayın Ahmet Caner Yenidünya ile birlikteyiz. Caner Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Kadınlara yönelik şiddet, kadın cinayetleri, cinsel şiddet son dönemde Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyada daha sık gündeme geliyor. Sizce kadına şiddet arttı mı yoksa görünür hale mi geldi?
Aslında doğruyu söylemek gerekirse ikisinin de birlikte gerçekleştiğini ifade etmemiz gerekir. Aslında bir yandan toplumlarda kadına yönelik şiddetin, özellikle cinsel şiddetin, cinsel mobbingin arttığını ifade edebiliriz. Toplumlardaki karmaşıklığın artmasıyla birlikte. Ama bir taraftan medyanın da e, imkanlarının artması sebebiyle bunun görünür hale geldiğini, özellikle kadınlarımızın bilinçlenmesi vesilesiyle adliyelere intikal eden vakaların arttığını ifade etmemiz gerekir.
Özgecan Aslan cinayetinin ardından idam cezası ve kastrasyon, yani halk dilinde bilinen adıyla kısırlaştırma hadım tartışmaları gündeme geldi. Sizce bunlar cinsel şiddeti ve kadın cinayetlerini engelleyebilecek uygun ceza politikaları mı hocam?
Şimdi öncelikle e, bu konuya ilişkin açıklamalarıma başlamadan önce şunu ifade etmem gerekir. E, bugün biliyorsunuz Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. E, özellikle tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. E, bu aslına bakarsınız dünya, bugün kutladığımız Dünya Kadınlar Günü'nün kökeninde de bir esası itibariyle bir kadın cinayeti var. Yani işte biliyorsunuz New York'ta yapılan bir eylem sonucunda ölen yüz yirmi dokuz tane kadın işçinin ölümü sonrasında ortaya çıkan bir etkinlik, bir anma günü Dünya Kadınlar Günü. E, dolayısıyla buradan kadın cinayetlerine geldiğimizde ve kadın cinayetlerinden sonra özellikle cinsel suçlarla mücadeleye geldiğimizde kadın cinayetlerini ya da cinsel suçları önlemek konusunda sadece yeterli argümanımız yaptırımsa, yani bu fiiller işlendikten sonra uygulanacak yaptırımlarsa bunun yeterli olmayacağını zaten tarihi süreç bize gösteriyor. Dolayısıyla sadece işlenen fiilin yaptırımı üzerinden yapılan değerlendirmeler bizi doğru sonuca ulaştırmaz. Ama sizin sorunuz çerçevesinde ben e, tabii ki kısırlaştırma, hadım ve ölüm cezası konularında da fikirlerimi sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi birincisi e, hadım, kastrasyon iki şekilde düşünülebilir. Yani bir tanesi kimyasal hadım veya kimyasal kastrasyon, diğeri ise cerrahi kastrasyon dediğimiz e, uygulamadır. Tabii ki bir yaptırım türü olarak cerrahi kastrasyon kişinin fiziksel bünyesine doğru etkilerse bile bizim ceza hukukunda insancılık ilkesi yönünden kabul etmemiz mümkün değil. Fakat Cinsel suç failini bu suça yönelten etkenlerde eğer bir hormonal bozukluk varsa veya psikolojik bozukluğun hormon tedavisiyle dengelenmesi ihtiyacı gündeme geliyorsa bu tarz failler yönünden kimyasal kastrasyon tedavi destekleyici bir önlem olabilir. Türk hukuku yönünden de ben bu manada kimyasal kastrasyon özellikle yetişkin suç failleri yönünden ve bunların hem psikolojik tedavileri hem de hormonal düzensizlikleriyle bağlantılı olarak bir suç işleniyorsa bu tedavileri desteklemek anlamında kimyasal kastrasyonun uygulanabileceği fikrindeyim. E, fakat tek başına tekrar söylüyorum, bir yaptırımın işlenen suç sonrası öngörülmesi tabii ki gelecekte işlenecek suçları önleyebilir fakat tek çare değildir. E, ölüm cezası konusu apayrı ele almamız gereken bir husus. Hakikaten bu tarz eylemler gerçekleştikten sonra ölüm cezası yükselerek toplumda, özellikle siyasiler bunun başını çekiyorlar, yükselerek dile getiriliyor. Fakat bunun hem hukuki zemini hem de hem hukuki zemini hem mevzuat zemini hem de aslına bakarsanız adalet zemini yönünden ne kadar doğru, ne kadar insancıl bir yaptırım, bunların hepsinin çok iyi irdelenmesi gerekiyor. Evet, biz hakikaten bir kızımızı çok hunharca bir şekilde katledilmesini izledik, gördük, buna şahit olduk ve toplumda bu derin yaralar bıraktı ve bu eylem karşısında böyle bir yaptırım hakikaten halkın nezdinde, vicdanda dile getiriliyor. Fakat burada bilmemiz gereken bir takım konular var. Birincisi, ölüm cezası hakikaten savunulduğu kadar iyi bir ceza mıdır? Ben bir ceza hukukçusu olarak ölüm cezasının insancıl bir ceza olmadığını, adli hata halinde geri alınabilir bir ceza olmadığını ve ölüm cezası bir ülkede mevzuatta öngörüldüğünde, özellikle bizim ülkemizde geçmiş uygulamalarımıza baktığınızda mevzuatta öngörüldüğünde ölüm cezasının sadece kişilere karşı işlenen bu tür fiillerin karşıtı olarak öngörülen bir ceza evet.
Evet hocam.
olmadığını, bir takım siyasi suçlarla bağlantılı olarak da öngörülen bir ceza olduğunu ve geçmiş uygulamalarımıza bakıldığında da bugün toplumumuzda derin yaralar bırakan bir takım kötü uygulamaların da göze çarptığını ifade etmem gerekir.
Hı hı.
Dolayısıyla
Avrupa'da bir tek Belarus'ta var şu anda ölüm cezasını uygulayan. Avrupa'da baktığımız zaman bir handikap olur mu hocam Türkiye için?
evet, evet,
Yani sözlerinizden onu çıkarabilir miyiz?
yani kesinlikle
Te- Türkiye'ye tekrar ölüm cezasının gelmesi e, sadece bu suçlar için değil.
ben hukuken çok haklısınız. Hakikaten ben bunu hukuken mevzuat açısından da mümkün görmüyorum. Çünkü biz Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ölüm cezasının kaldırılmasına ilişkin altı numaralı ek protokolünü imzalayan ve iç hukukumuza dahil eden ülkelerden bir tanesiyiz. Bu aynı zamanda ölüm cezasının kaldırılması, yaşam hakkına verdiğimiz değer kapsamında bizim uluslararası yükümlülüklerimizden de bir tanesi. Biz bugün bir hadise sonrasında sadece bir, bir takım e, Bu halkın vicdanında oluşan yarayı sarmak adına bunu bir siyasi söylem olarak dile getirmemiz de doğru bulmuyorum. Çünkü zaten böyle bir yaptırım bugün öngördüğünüzde bu yaptırım maalesef, maalesef değil, bu yaptırım e, hukuken zaten o fiilin faillerine uygulanma kabiliyetine sahip değil. Çünkü cezaları, ağır cezaları geriye yürütebilmemiz, cezanın geriye yürümezliği ilkesi yönünden mümkün değil.
Evet hocam.
Dolayısıyla Özgecan'ın failleri hakkında zaten bu yaptırımı bugün öngörseler uygulama kabiliyeti söz konusu. Geleceğe matuf bir uygulama söz konusu olacak. Dolayısıyla e, bu tarz söylemlerle aslına bakarsanız cezalar üzerinden politikalar üretmeyi doğru bulmuyorum. E, bizim bizim kadına yönelik şiddeti, kadına yönelik cinsel şiddeti önleyebilmek için tek argümanımızın cezalar olmaması gerekir.
Evet hocam.
Ne hadım, ne kısırlaştırma, ne de ölüm cezası uygun bir uygun bir tretman ya da uygun bir önleyici etkiye sahip değildir.
Evet hocam.
Bunlar sadece işlenen fiil sonrasında evet bir genel önleme etkisi olabilir. Yani bu cezaları uyguladığınız zaman, bu yaptırımları uyguladığınız zaman diğer bireyler kendilerine bu tarz yaptırımlar uygulanmasın diye kaçınabilirler. Fakat cinsel suçların başka özellikleri var.
Evet.
Özellikle bir ülkede kadına verilen değer, özellikle küçük kızlarımıza verilen değer, o kızlarımıza, kadınlarımıza bizim cinsel obje olarak bakıp bakmadığımız, onların toplumdaki yerleri, toplumda iş hayatına girme imkanları, bakın Türkiye'de kadınların istihdama katılım oranları yüzde yirmiler civarındadır. Bu batılı ülkelerin neredeyse yüzde kırk daha aşağısında bir e, rakamda seyretmektedir. Dolayısıyla bir kere bizim cinsel suçlarla mücadelede kadınlarımızı daha fazla topluma entegre ederek, kadınlarımızı birey olarak görerek, bir onlara değer atfederek kadın erkek eşitliğini hakikaten biz bırakın pozitif ayrım, ayrımcılığı kadınlarımıza yönelik.
Evet hocam.
Kadınlarımızı biz hakikaten eşit bireyler olarak göreceğimiz uygun politikaları üretebilirsek her yerde, her aşamada e, bunları sağlarsak o zaman cinsel suçlarla mücadele ederiz. Bakın çok bir örnek vereyim size, çok basit bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
Biz ülkemizde hala iki binli yıllarda çocuk gelin olgusunu tartışıyoruz. iki binli yıllarda biz hala çocuk gelin olgusunu tartışıyorsak çocuktan gelin olmaz. Çocuktan gelin olmayacağına göre çocuk gelin olgusunu tartıştığımız bir yerde sadece biz cezalarla değil artık bu olguların olmayacağını halkın kalbine, vicdanına, kafasına yazmamız gerekir.
Tabii ki temel amaç suçun işlenmemesi. Yani sadece Özgecan Aslan değil. Geçtiğimiz yıllarda Münevver Karabulut örneği var. Özgecan'ın öldürüldüğü gün hiç adını bilmediğimiz Türkiye'nin bambaşka yerlerinde dört ayrı kadın daha öldürüldü. Ancak insanlar işlediği için söz konusu suçlar mevcut ve yaptırım altına alınıyor. Cinsel suçlar açısından sizin gerçek anlamda yaptırım öneriniz nedir hocam?
Şimdi aslına bakarsanız cinsel suçlarda benim e, suç işlendikten sonra uygulayacağımız temel yaptırım, tabii ki biz hürriyeti bağlayıcı cezaları uyguluyoruz. Türkiye'de de cinsel suçların karşılığında ağır hürriyeti bağlayıcı cezalar var. Fakat sadece hürriyeti bağlayıcı cezaları uygulamamız cinsel suçlar karşısında yeterli değil. Az evvel bahsettiğimiz bir takım uygun tretmanların, özellikle bu suç faillerine yönelik tedavilerin uygulanması şart. Mevzuatımızda buna ilişkin düzenlemelerin açık bir şekilde yapılmış olması gerekiyor. Fakat sadece bunlar da yeterli değil. Bakın, Türkiye'de adli mekanizmayı hızlı işletmemiz lazım. İnsanlar bu tarz fiiller gerçekleştiğinde faillerin de hemen hızlıca ceza yaptırma uğradığını, yargılamaların hızlı yapıldığını görmeli, bilmeli. Bunu unutmamalı. Maalesef bu tarz eylemler gerçekleşiyor, unutuluyor, aradan yıllar geçiyor, yargı kararları çok sonraki tarihlerde gerçekleşiyor.
Evet.
Yargının hızı, evet. Yargının adil olması, hızlı olması da aslında toplumda cinsel suçlarla mücadelede önemli etkenlerden bir tanesidir. Bunları da göz ardı etmememiz lazım. Ama tabii ki ölüm cezası ekseninde meseleye yaklaşırsak ölüm cezasını doğru bir yaptırım olarak görmüyorum. Çünkü ölüm cezası insancıl bir ceza değildir. Adli hata halinde geri alınması mümkün değildir. Bu tarz cezalardan uzak durmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam, kadının cinsel şiddet ve saldırıyı yargıya intikal ettirmesinin önünde ne gibi engeller var? Sizce toplumsal anlamda?
Ee, şimdi özellikle şunu ifade etmemiz gerekir. Kadının cinsel şiddete karşı kendisini ifade edebilmesi için ilk olarak e, toplumda bu konuda bir tepki görmemesi gerekir. Yani kendisini bir suç mağduru olarak ortaya koyduğunda doğru bir şekilde devlet mekanizması tarafından, adli mekanizma tarafından korunabilmesi gerekir. Biliyorsunuz önceki tarihlerde biz özellikle kadınlarımızın kendilerini bir takım suç mağduru olarak şikayetçi olduklarında, kendilerini bir takım cinsel suçların mağduru olarak veya tehdit suçunun mağduru olarak gösterdiklerinde yeterli korumayı alamadıklarına şahit olduk. Bir kere burada sadece iş kadınlarımızın bu müracaatları yapmasında yatmıyor.
Evet.
Aynı zamanda bu müracaat yapan kadınlarımızın hakkıyla devlet otoritesi tarafından korunabilmesinde de yatıyor.
Hı hı.
Bizim kadın, kadın sığınma evlerimizi geliştirmemiz lazım. Özellikle kadınlarımızın korunması için önleyici bir takım hizmetleri hayata geçirmemiz lazım. Ee, bu tek başına sadece bu fiile uğrayan kadının kendi dünyasında aşması gereken bir problem olarak görülmemelidir. Onun muhakkak sosyal imkanlarla, devletin imkanlarıyla, adli imkanlarla desteklenmesi gerekir. Muhakkak ilerleyen zamanlarda bizim bunu sağlayacak argümanlar üretmemiz gerekir. Sosyal politikalar üretmemiz gerekir.
Bu tür olayların yaşanmaması için bunun dışında sizce ne tür önlemler alınmalı hocam? Bunun haricinde söylediklerinizin.
Şimdi bir kere bunun yaşanmaması için özellikle e, aslına bakarsanız e, bizim toplumumuzda öncelikle kadınlarımızın değerini, kadınlarımızın toplumsal hayattaki önemini ortaya çıkaracak bir takım e, politikalar üretmemiz şart. Kadınlarımızı daha fazla iş gücüne, istihdama yöneltmemiz lazım. Kadınlarımız daha çok fazla alanda çalışabilir olması lazım. Kadınlarımızı kültürel olarak desteklememiz lazım. Bakın Türkiye'de okur yazar oran, okur yazarlığın düşük olduğu alanda, yani okur yazar olmayan kesimde kadınlarımızın oranı yüzde seksen civarındadır.
Evet.
Özellikle kadınlarımızın eğitimine, kızlarımızın eğitimine büyük önem vermemiz gerekir.
Maalesef.
Şimdi bakın rakamlara da baktığımız zaman özellikle kadın ölümlerinde geçmişte iki bin iki yılında rakamlarımız var. altmış altı tane ölüm vakası yaşanmış. Ama iki bin on dört yılına geldiğimizde bu ölüm vakası sayısı iki yüz doksan dörde çıkmış. Bu neredeyse günde bir tane kadınımızın kadın cinayetine kurban gittiğini gösteriyor. O zaman bizim yapmamız gereken, biz başımızı önümüze eğip şunu dememiz lazım. Biz birey olarak kadınlarımızı acaba gerçekten sağlıklı bir şekilde koruyabiliyor muyuz? Bunları koruyabilmek için de kadınlarımızı bir e, öncelikle cinsel bir obje olmaktan çıkarmamız lazım. Ahlaki, ahlaki cinselliğe ahlaki bir mesele olarak bakmaktan vazgeçmemiz lazım. Cinselliği bir özgürlük alanı olarak görmemiz lazım. O zaman bunu bir biz bir özgürlük alanı olarak gördüğümüzde insanlarımızı da, insanlarımızın vicdanına da bunu yansıtabildiğimizde biz evet o zaman kadınlarımızı koruyabiliriz diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Sayın Ahmet Caner Yenidünya, yayınımıza katıldığınız ve güzel açıklamalarınız için, sağduyulu açıklamalarınız için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.